Merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hikayemizi beğenmeyi de ihmal etmeyin ki daha fazla kitleye hitap edebilelim. Hikayemiz zaman hepimizi değiştirir ama asıl mesele neyi kaybetmeden değiştiğimizdir. Yıllar sonra bir akşam Mert eski mahallesine döndü. Elinde kahvesiyle çocukluğunun geçtiği sokaktan yürürken her şey aynı gibiydi. Ama bir şeyler eksikti. Köşe başındaki bakkal kapanmış. Arkadaşlarıyla top oynadığı boş araziye şimdi bir apartman dikilmişti. Tam o sırada bir ses duydu. "Mert, sen misin o?" Sesin sahibi Esra'ydı. Ortaokuldan beri görmemişti onu. Gülümsediler, ayaküstü sohbet etmeye başladılar. Ama Esra'nın ilk sözü buydu. "Sen çok değişmişsin." Mert bir an durdu. Evet, değişmişti. Artık çocuk değildi. Eskiden hayal kuran o çocuk gitmiş. Yerine sessiz, yorgun bir adam gelmişti. "Zaman insanı büyütmüyor Esra," dedi. "Sadece bazı şeylere alışmayı öğretiyor." Esra gülümsedi ama gözleri doldu. "Yine de eskiden daha çok gülümserdin." O an Mert fark etti. Yaşamak bazen sadece hayatta kalmak olmuştu. Hayallerini kaybettiği yerde kendinden de biraz gitmişti. Vedalaştılar. Mert arkasına dönüp yürürken bir vitrinde kendi yansımasını gördü. Kendi kendine mırıldandı. "Evet, çok değişmişim." Ama bu kez sesinde hüzün değil, kabulleniş vardı. Çünkü bazı değişimler kayıp değil, olgunlaşmadır.